Merhabalar. Bugün böyle bir açılış yapalım. Çok güzel görünüyorlardı. Sizinle de paylaşmak istedim. Burada <laughs> Damla abisiyle beraber yatıyor. Aşağıda Simba bir kutunun içerisinde <laughs> tuhaf bir şekilde yatıyor. Şimdi bu arkadaşımın e, ablasının arabası, o yurt dışına gitti. Bir aylık bir süreçte bu araba burada sabit kalacak. Onun için o da buralara halılar serdi ki bunlar araba altlarında oturmayı çok seviyorlar ya. Onun için buralarda eğleniyorlar tabii. Direkt olarak girip yattılar. Özellikle bu Damla Hanım için, aman Bakla Hanım için yapıldı bütün bunlar. Çünkü bu burada duran arabaların altına giriyordu. Şimdi istediği kadar girebilir. Çünkü bu araba gitmeyecek. Damla Bakla'nın arabası var. Bakla zengin kedi. <laughs> Kız araban var. Abin de var. Hı. Bunlar da ayrılmaz ikili haline dönüştü. Bu da size paylaşayım dedim. Duman da şurada kedi evinin önünde yatıyor. O klinikten çıkardığımız beyaz kedi de dün akşam geldi. Gelip gidiyor yani. Demek ki buralarda takılıyor. İyi, en azından iyi durumda şu an. Evet. Hadi bakalım. <laughs> Evet. Bıkmıyorlar ya, bıkmıyorlar. Hakikaten bıkmıyorlar. Şimdi ben beslemeye çıkmadım. Öyle işim var, dışarıdayım. Yanımda faraş kürekle falan gezmiyorum. Dolayısıyla şunu kaldırmamıştım. Bunu burada görüp bunun yenmediğini tahmin edip tekrar makarna bırakmanın ne gibi bir anlamı var? Bir de poşette yani. Bir de poşette. Poşetiyle birlikte fiyonk makarna ve anladığım kadarıyla pişirip beğenmemişler. Çünkü bir tencere makarna var burada. Yani bu olacak iş mi ya? Değil mi oğlum? Sen niye makarnaları yemiyorsun? Hı? Sen niye makarnaları yemiyorsun? Gel bakayım. Gel oğlum. Gel bakayım. Bunu da yürüyüşünü çok beğenmiyorum ama. İnşallah tahmin ettiğim gibi bir şey çıkmaz. Gel bakayım.
Kendini mi atıyor öyle yoksa fip yürüyüşümü onu kestiremiyorum. Çünkü böyle bir şey yapıyor, sonra bir müddet yapmıyor. Rahat koşuyor.
Şey, e, Beyza senin
Gel oğlum, gel. Bakayım kaçtır bakıyorum. Ben bir hafta on gündür bakıyorum öyle, e, yürüyüşü beni rahatsız ediyor. Ama bir değişiklik yok yani. Normal yürüyor. Sonra birden kendini atıyor. Kendini mi atıyor? Dengesini mi sağlayamıyor? Onu kestiremiyorum. Çık bakayım oradan. Çık oğlum, Allah vermesin yani, yeter artık, her tarafımız hasta fipli kedilerle doldu. Gel bakayım. Sanki böyle biraz atıyormuş gibi. Gel. Gel bakayım oğlum. Yok, şimdi normal yürüyor. Ay bilmiyorum yani. Çok üzülürüm öyle bir şey olursa. Gel. Gel bebeğim. İşte her şey paraya bakıyor. Şimdi götürüp bir üçlü test yaptırıp bakılabilir A G'sine. Ama biraz da emin gibi olmak lazım. Ben evham mı yapıyorum artık bilmiyorum. Belki de evham yapıyorum. Bu şirinlik yaptığı için yana doğru atıyor mu kendini? Ay siz de fikrinizi söyleyin. Şimdi burada dengesini şeyden kaybetti de. Gel bakayım oğlum, gel. Gel. Evet, bilmiyorum yani. Bir de dikey çekeyim bakayım. Instagram'a da koyayım, arkadaşlara göndereyim. Bakalım ne diyecekler. İnşallah değildir. İnşallah ya. Şimdi ben biraz daha yolda ilerledim. Çok gürültü var biliyorum ama bu güzeller güzeli kızımı paylaşmadan edemeyeceğim. Maxin'imi gördüm. Bebekleri var Maxin'in ama sitede bir yerde. Ben de içeri giremediğim için bebeklerini görme şansım hiç olmuyor. Bebekler nerede kızım? Ha? Nerede bebeklerin? Güzel kızım benim. Hı?
Göstermiyorlar bebeklerini bize. Bunlar da dört kardeş vardı. Büyüdüler, kocaman bir kedi oldular. Neredeyse Max'in kadarlar ama bunlar henüz daha altı aylık. <laughs> Yani hiç altı aylık bir kedi gibi değiller. Anneleri maşallah çok güzel besledi bunları. Şu inşaatta olan altı yavrulu annenin bir önceki yavruları. Bunların da birçok videosunu çekmiştim. Bu da bir diğeri. İki sarı daha olacak. Onlar da sitenin içinde takılıyorlar şimdi. Maşallah hepsi hakikaten çok iri kediler. Çok iri kediler. Yani şey de altı aylık. Az önce bundan önce çektiğim de altı aylık tip diye düşünülüyor. Yani bunlardan ufak. Bunlar resmen bir yaşında kedi gibiler. Koca çocuklar bunlar. Kocamanlar. Evet, bakayım şimdi gidip dün arabadan çıkarttığımız, daha doğrusu çıkartma değil, bir çeşit kaçan kedi arka bahçelere kaçmıştı. Bakayım arka taraflarda onları görebilecek miyim? Ne durumda? Bu da mahallenin gediklilerinden. Max'in, senin bebelerin nerede kızım? Ben niye bebelerini göremiyorum? Hı? Bir önceki bebekleri herhalde arabalarla gitti ya da ezildiler. Hadi bakalım o tarafa doğru gidelim. Evet, akşamki kediyi göremedim. Artık buralarda mı bilmiyorum, belki inşaatın içindedir, oraya girmedim. İkisi burada. Diğeri de şurada. Luna'nın kızı. Bu da benim tavukçunun önünden alıp buraya getirdiğim kedi. İşte iki aydır yaklaşık burada. Şimdi bunun gözünde sıkıntı var. Ben dün videosunu çekip gösterdim. Ama yani düzelmez, e, tedavi etmek lazım dediler. Ele gelmiyor. Şimdi burada oturdum. Bu arkadaşla birazcık hasbihal edip dost olmaya çalışıyorum. Yarın e, bir arkadaş yardımcı olacak. Yakalamaya çalışacağız. Bugün benim başka işlerim var. O yüzden çok fazla vaktim yok. Götürüp getiremeyeceğim ama gözü pek iyi değil. Gel bakayım. İşte yabani olunca da bu tür şeyler çok sıkıntılı oluyor. Tamamen güçten düşmedikçe yakalanmıyorlar.
Yakına gelsek dahi ellemeye kalkınca kaçıyor. Ama şu anda kaşınıyor gözü herhalde. Kaşımaya çalışıyor ama canı yanıyor. Gel bir tanem, gel. Gel, sonra çok kötü olacak gözün ama. İki tane damla damlatılacak ya. Mecburen orada da bırakacağım büyük ihtimalle. Çünkü her gün gidip gelip bunun gözüne damla damlatmak zor yakalanmayacağı için. Ne olacak bilmiyorum. En azından iki gün kalsa. İşte hep masraf bunlarda. Şimdi ne aldım ben? Hmm. Şöyle bir saniye. Şu İmmun kırk dörtten aldım. Bakın üç yüz otuz lira. Şu. Ama bu çok faydalı. Ee, özellikle sokakta yaşayan kediler için. Ee, büyük kedilere bir cc kadar, yavrulara falan vermek istediğinizde veterinere mutlaka sorulması lazım. Ee, bir, bir çizginin, yani bir cc değil, onun onda biri olan çizgiye kadar verilebiliyor. Şimdi ben küçük yavruya vereceğim için şu dün götürdüğüm ona ve kardeşine ve bizim bahçedekilere veriyoruz. Hepsi F I P'ten kurtulmuş ya da bağışıklık düşmüş kediler oldukları için kışa hazır olmamız lazım. Yoksa tekrar hastalanabilirler. İşte biraz güçlü olmaları için, bağışıklıklarını güçlendirmek için İmmün kırk dört veriyoruz. Kaçma be çocuğum. Kaçma, bak gözün çok kötü. Onu da bilgi olarak vereyim dedim. Her şey o kadar pahalı ki artık. Hani her şeyde veterinere gitmek sıkıntı oluyor. Mesela buna da vereceğim ama yanımda şırınga yok şimdi, olsaydı verirdim. Bu ele geliyor. Ona zaten bir ara antibiyotik de verdik. Bu kaçıyor. Aslında olacak ama biraz zaman istiyor. De bizim şimdi fazla zamanımız yok. Yani birkaç gün gelip böyle biraz vakit geçirsem onunla gelecek. Gel bakayım. Gel. Keşke hepsi ele gelse. Kötüyü iyiyi ayırt edebilse. Kötü niyetle yaklaşandan uzak dursa. İyi niyetle yaklaşana yaklaşsa işte. Kimler gelmiş? Gel bakayım. Gel, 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 gel. Üçüncü arkadaş da gelmiş. Halbuki o, o kedicik de gelseydi. Biraz daha küçük tabii bunlardan ama.
Luna'nınkinden biraz küçük. Bu en büyükleri. Bu bir ara sarı bir annenin yavrusuydu. Tek başına bir tek yavru kalmıştı. Şurada bahçelerde bakıyordu anne. Erken bıraktı. Tekrar doğum yaptı o. Şimdi nerede yavruları bilmiyorum. Kendini görüyorum da yavruların yerini bilmiyorum. Öyle bir saklıyorlar ki yani <laughs> aslında buralarda pek de saklanacak bir yer yok ama onlar gene buluyor. Nasıl buluyorsa bunlar saklanacak yerleri buluyorlar. Tabii bazen de hiç olmadık yerlere saklıyorlar yavrularını ve maalesef onların sonu oluyor bu. Gel bakayım. Güzellik. Çok güzellerdi. Halen daha da çok güzel. Şimdi diğeri de arkada merdivenlerde yatıyor ama yakınıma gelmiyor. Gel bakayım. İşte böyle bizim bütün günümüz nasıl geçiyor derseniz, e, günün bir kısmı böyle bir takım şeylerle uğraşarak geçiyor. Tabii bunlar ekrana çok yansımıyor. Her gittiğim, her yaptığımı da çekmiyorum tabii ki. Ama maddi manevi oldukça yıpratıcı bir uğraş bu. Uğraş da değil. Yani bir gönüllülük durumu tabii ki. Ama madden bazen yetemiyoruz. İşte o noktada da desteğe ihtiyaç duyuyoruz. Artık günümüzün koşulları mıdır? İnsanlar bunun fuzuli bir masraf olduğunu düşünden, düşündüğünden midir? Orasını tam kestiremiyorum ama eskisi gibi kimse kimseye destek de olmuyor artık. Dolayısıyla bu noktada bu videolar çok daha ön plana çıkıyor. Biz neredeyse işte bine yaklaştık. sekiz yüz kırk dört mü öyle bir şey, kırk beş e, abone sayısı. Yani resmen iğneyle kuyu kazar gibi. Umarım sonunda gerçekten işe yarar bir durum olur. Ama bu arada da e, izlenme süremiz düşmüş. E, şimdi bir de onun için uğraşmam gerekiyor. Her gün video atmam gerekiyor. Ben de dedim ki böyle vlog gibi bir şeyler yapayım. Madem gittiğim, yaptığım bazı şeyleri de artık bir şekilde paylaşayım. Bir değişiklik olsun. Çünkü her gün mama dağıtıyorum, mama yediriyorum şeklindeki şeyler de sıkıcı olabiliyor. Evet, bugün burada bunları seyrediyoruz diyeyim. <laughs> Alıştırmaya çalışıyorum miniyi kendime. Ama alışıyor mu? Henüz ortada bir şey yok. Ee, bugün dört Ekim tabii ama siz bu videoyu yarın beş Ekim'de seyredeceksiniz.
Gerçekten bugün de bayağı bir fark ediliyor. Eskiden dört Ekim'de okulda mama dağıtırlardı. Çocuklar da mamaları okulda kediler olduğu için okulun yan tarafında benim, oradan biliyorum. Hep getirip e, oraya dökerlerdi. Bu sene öyle bir görüntü yok. Onun yerine işte e, yeterli boş alanım yokmuş bu arada. Video durdu. İşte ömründe hiç kediye el sürmemiş ya da sürülmesinden hoşlanmayan bir annenin çocuğu kedi sevmeye kalkıyor. Yani mama vermek yerine başını okşarken çekilmiş bir video talep etmiş öğretmen. Evet, başlarını okşamakla yetineceğiz yani. Buradan anlaşılan bu, çocuğa verilen imaj da bu. Zaten <laughs> ne annesi ne de çocuk kedilerle ya da köpeklerle bir iletişimi yok. Umarım bir faydası olmuştur. Ben günlere çok inanmam. Böyle o günü bugünü bana enteresan geliyor. Benim için önemli olan herhangi bir günde hatırlayabilmek. Bunları ise her gün hatırlayabilmek. Evet, çok uzattım. Buradaki durumumuz böyle. Bak, seninle dost olmamız lazım. Anlaştık mı? Ben sana hiç zarar vermeyeceğim. Bak böyle ben de buraya çömeldim. Sen orada dur. Arka arkaya gitme, aşağı düşersin. Bebeğim, ben sana niye zarar vereyim? İşte bunu nasıl yakalayacağız hiç bilmiyorum. Yakalamak sorun değil. Kapanla alırım da. Evet, kapanla alırım ama kapan için biri daha lazım. Çünkü kapana mama koyunca bu güzellik, bu güzellik ve şu an burada olmayan kokuyu duyup gelen diğer güzellikler de ne yapacak? Kapana girmeye çalışacak. Tontişim, gel bir kokla bakalım. Bir kokla bakalım. Çok güzelsiniz. Hadi bakalım, benim gitmem gerekiyor.